İnsan çaba gösterecek, gayret gösterecek. Yani mutlaka zamanını ayıracak, ömrünü ayıracak, vaktini ayıracak. Yani ben hep söylüyorum, bazen açıyoruz bir kitabı, üç beş tane hadis okuyoruz. on beş yirmi dakika. Veya bir dini bir nasihat kitabı okuyoruz. Bırakıyoruz ondan sonra. Ama saatlerce televizyonun karşısında oturuyoruz. Saatlerce boş lafızların, lakırdıların, sohbetlerin içerisinde oturuyoruz. Ömür geçip gidiyoruz. Vakit geçiyor. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz en kıymetli şeylerden birinin vakit olduğunu, değil mi?
Evet.
En büyük sermayenin ömür olduğunu söylüyor. Şimdi düşün, geriye dön bak, ben altmış altı yaşındayım. Bakıyorum hiçbir şey yok. Bitmiş, elimden gitmiş. Bir saniyesini bile geri getiremiyorum. Bu yüzden bize, dinimize, bizim Rabbimize, bizim Peygamberimize Aleyhisselatü Vesselam daha fazla vakit ayırmamız gerekiyor. Yani zamanımızın çoğunu ayırmamız gerekiyor. Alayım bir dini kitap, üç beş tane hadis okuyayım veya açayım YouTube'da bir şey, bir hocayı on beş yirmi dakika dinleyeyim filan, böyleyle olmuyor. Kendin gayret göstereceksin, çaba göstereceksin, yorulacaksın. Şimdi ben, babam hadis kitabı yazdı.
Evet.
Oradan şey gittim. on ciltlik bir hadis kitabı yazdı. Sünen-i İbn-i Mace. Şerh etti. Aslı olmayan bir kitap yani ha. Şerhi hiç yapılmamış İslam tarihinde. Yani şerhi yapılan bir hadis kitabı olsa alırsın o şerhin üzerine bir şeyler bina edersin. Bir binanın üzerine kat çıkarsın. Buhari olsa, Müslim olsa, Tirmizi olsa, Ebu Davud olsa, Nesai olsa sayısız şerhleri yapılmış. Buhari'nin kim bilir kaç tane şerhi. Alırsın Kastalani'yi, Kastalani'nin üzerine sen de bir bina yaparsın. Alırsın Nevevi'nin, Müslim'in şerhini, onun üstüne bir bina yaparsın. Günümüze göre, şeyimize göre, şartlara, yeni bilgilere göre daha bir geliştirirsin, güzelleştirirsin. Ama İbn-i Mace'nin şerhi yapılmamış İslam tarihinde. Altıncı kitap diye önemsenmemiş. Yani kimse Buhari, Müslim, Tirmizi, Ebu Davud filan derken İbn-i Mace böyle bir şeyde kalmış. Tabiri caizse köşede kalmış. Hatta Medine'de Nur'un amcası vardı, Abdurrahman Efendi diye. Nur beni bir gün ona götürdü. Çok iyi bir alimmiş. Sonra geldi Seyda'yı ziyaret etti Nur'un bahçesinde. Adamın belki dört yüz metrekarelik bir kütüphanesi vardı. Böyle kitapların şeyi yoktu. Yaşlı birisiydi. Nur beni onunla tanıştırdı. Tanıştırırken dedi işte babası böyle böyle bizzat idi. Medine'de vefat etti, Cennet-ül Baki'ye defnedildi filan. Ben babamdan böyle bahsedince dedim ki babam seni İbn-i Mace'yi şerh etmiş deyince ayağa kalktı. İbn-i Mace'nin şerhi mi var dedi. Dedim evet, hangi dilde? Dedim Türkçe. Dedi Arapçaya çevirin, çok zengindi.
Evet.
Ne masraf gerekirse ben karşılarım dedi. Dedim çevirecek birini bulamadık yani bulsak biz de onu karşılarız, yaparız filan dedim. Yani Sünen-i İbn-i Mace'yi şerh etmek ama nasıldı biliyor musunuz? Babam sekiz yıl boyunca hayatını kesti.
Yani öyle bir disiplinli hayatı vardı ki, kitapla ilgili öyle bir disiplin, öyle bir çalışma disiplini koymuştu ki günde sekiz veya on sayfa. Çünkü sıfırdan bir kitap yazıyorsunuz. Sıfırdan bir eser meydana getiriyorsunuz. Yani düşünün, bu on tane kitap açardı.
Evet.
O hadisin aynısı Buhari'de var, Müslim'de var, Tirmizi'de var, nerede var bulurdu. O, o hadislerle ilgili alimler ne demiş, başka hadis şarihleri nasıl mana vermişler filan. Böyle ben otururdum, elimde kalem, kağıt veya Nihat Hoca veya öbür kız kardeşim. Bazen bir saatte bir cümle yazmazdık. He. O söylerdi, biz yazardık. Kurşun kalem. O zaman bilgisayar yok, klavye yok, <laughs> internet yok, kopya yok, bir şey yok. Yani biz elle yazıyorduk. Sonra gidiyordu, birisi daktiloya geçiriyordu. Daktilodan sonra geliyordu, el yazmamızla daktiloyu karşılaştırıyorduk. Hataları varsa onları işaretliyorduk. Tekrar gidiyordu, tekrar yazılıyordu. Biz bu İbn-i Mace'yi yirmi kere böyle okuduk basılırken. Daha basım aşamasında bile matbaaya giderdi, gelirdi, düzeltirdik, tekrar gelirdi, tekrar okurduk filan. Şunu, şunu söyleyeceğim. Bazen mesela gece on bir on ikiye kadar kitap yazılıyor. Otururduk böyle. Tabii biz çocuğuz o zaman, aklımız fikrimiz oyunda, eğlencede filan. Ama buna rağmen çok iradeli, çok böyle takvalı, ihlaslı, bilmem ne, şey, ortaokul, lise talebesiyim falan. Olmadığımız halde bazen gece saat mesela on ikiye doğru tamam diyordu. Git yatabilirsin diyordu. Yani yemin etsem belki yeminime bir kefaret gerekmez. O ilimle iştihal etmenin, o ortam. Vallahi o odadan çıkarken, babam bulunduğu odadan çıkarken zannediyordum ki Resulullah oradadır aleyhissalatü vesselam. Öyle bir hal yani. Bunu izah etmek mümkün değil. Anlatabildim mi? Yani o kadar hadisle ama beş altı saat bu işin içinde olacaksınız. Açayım üç tane beş tane hadis okuyayım. Bunu niye anlattım? Zamanımızı daha çok ayırmamız gerekiyor. Misafir gelir diye be. Misafir mesela geldi, oturmaya misafir geliyor. Eğer babam o gün yeteri kadar yazmamışsa, yani o sekiz on sayfayı doldurmamışsa, böyle misafirin gözünün içine bakardı kalkıp gitsin diye. Düşün yani. Nasılsın, iyi misin? Bir hal hatır sorar, susardı babam. Annem Allah rahmet eylesin diyordu, Seyda sen böyle yapıyorsun, kimse kapımızı çalmayacak diyordu. <laughs> Yani gelenlere yani bir şey biraz ilgilen koy diyordu, ben ama az hadis yazdım bugün diyordu. Bugün az yazdım diyordu. Bütün ömrü olmuştu. Bak Resulullah Aleyhisselatü Vesselam onun ömrü hayatı olmuştu. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam onun bütün ufuklarını kaplamıştı yani. Kaplamıştı. Bu yüzden kitabın biteceği gün İzmir'deydik. Ee, Buca, Akıncılar'daki Şirin yerdeki lojmandaydık. Annem dedi, babanız demiş ki kimse çıkmasın. Bugün kitap bitiyor. Son sayfalarını ben yazacağım demiş babam. Bize yazdım, kendi yazacak. Çıkmasınlar, kitap bitince ben tatlı ısmarlayacağım, hepinize ikram edeceğim filan diye. Ben, abilerim filan, annem <clears throat> hepimiz öbür tarafta oturuyoruz, öbür odada.
İkindiye doğru filan bir de babamın bir çığlığı koptu böyle. Bir feryat etti babam. Sesini duyduk. Koştuk, annem bizi içeriye almadı. Kapıyı kapadı, gidin odanıza dedi filan. Yani biz babamıza bir şey mi oldu, niye böyle bağırdı filan diye. Niye böyle feryat etti? Sonra annem dedi ki, babam son cümleyi yazdıktan sonra kendini kaybetti, ağlamaya başladı. Diyor dedim sen de sevinmen lazım. Muvaffak oldun, böyle bir eseri bitirdin. Niye ağlıyorsun? Diyor dedi döndü. <laughs> Diyor dedi ben her gece Resulullah'la beraberdim aleyhissalatü vesselam. Ben bundan sonra ne yapacağım dedi diyor. Yani boşa çıkmış bir insan gibi ya. Bir anda her şeyini elinden ekmeğini alırsınız ya. Bütün sermayesini elinden alırsınız ya. Yani kitabın bitmesine bu kadar sevinmesi gerekirken diyor dedi ki ben her gece Hazreti Peygamber'le beraberdim aleyhissalatü vesselam. Gece gündüz beraber. Yani bu ille bir rüyada görmek bilmem ne filan değil. Onunla meşgul olmak, meşguliyet. Anlatabildim mi? Yani bizim en büyük hatamız dinimizi bir hobi haline getirmişiz ya. Boş zamanımızı değerlendirecek bir şey. Allah buna razı olmaz. Bu ahir zamanda Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı memnun edemeyiz biz.
Yok, mümkünat yok.
Resulullah'ı memnun edemeyiz Aleyhisselatü Vesselam. Edemediğimiz için, zamanımızı ayırmadığımız için, ömrümüzü vakfetmediğimiz için başka şeylerle uğraşıyoruz.
Evet.
Halbuki Veda Haccı hutbesinde Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın bir cümlesi vardır. Çok ilginçtir. Şimdi ben geldim altmış yaşına. Sen kaç yaşındasın?
altmış üç.
altmış üç. Sen kaç yaşındasın? altmış. altmış yedi, altmış beş. Ne? Sen kaç? Yani biz diyoruz ki biz kendimize bir şekilde artık hayatımız bir düzen bulmuş. Yani bir, bir şekilde yolumuzu bulmuşuz. Bir şekilde istikametimiz belli. Namazımızdayız, niyazımızdayız filan. Bir, bu bir tesellidir. Boş bir teselli. Veda Hacı hutbesinde bir cümle vardır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir cümlesi vardır. Onun her cümlesine canlar kurban olsun. Fahri kainattır o. Bütün kainatın iftiharıdır. Bütün peygamberlerin verdiği müjdedir.
Evet.
Aleyhisselatü Vesselam bize de müjde veriyor. Çünkü ahir zaman nebisidir. Hiçbir peygamberin dini ve ümmeti bu kadar uzun sürmemiştir. bin dört yüz yıldır. Ve kıyamete kadar da devam edecek. Hazreti Muhammed bu kadar büyüktür Aleyhisselatü Vesselam. Bu yüzden onun her bir kelimesi cihan bedeldir. Diyor ki, ne diyor? Veda Hacı hutbesinde, şeytan şüphesiz sizin bu topraklarınızda hakimiyet kurmaktan ümidini kaybetmiştir. Yani sen imanını alamaz artık.
Evet.
Sen imanını alamaz. Ama ufak tefek şeylerde ona uymanız da onu mutlu edecektir diyor.
Evet.
Anladınız değil mi? Ufak tefek şeylerde ona uymanız da onu memnun edecektir. Bizim şeytanı memnun etme hakkımız yok. Şeytanı memnun etmeye hakkımız yok. Onu mutlu etme hakkımız yok. Yani bu yüzden bunun şakası yok. Bu, bu bir şeydir. Nedir ismi? Yani toplu mezarlar falan <laughs> yapılıyor katliamlarda ama nihayette herkes kendi mezarına giriyor. Demin sana söylediğim oydu. Allah seni vicdanından yakalayacak.
Aynen.
Kimse kimsenin dininden hesaba çekilmez. Kimse kimsenin yerine hesap vermez. وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ اُخْرَى. Kimse kimsenin günahından dolayı sorulmaz. Ama sen yanlış yaptığın kararların, yanlış attığın adımların, göz yumduklarından dolayı bile Allah'a hesap vereceksin. Bu benimdir, bu bendendir, bu bana aittir, ben bu taraftanım diye göz yumarsan bazı şeylere çok feci bir şekilde Allah hesap soracak senden. Çünkü Allah'ın helalı ile haramı herkes için geçerlidir. Şimdi ne yapacağız? İnsan şöyle olacak. Yani hem hem diye bir şey var. Hem diye bir kelime var. Hem düşünce, tef tefekkür, takmak tabiri caizse hem hem diyoruz ya. Yani bir meşguliyet, bir şey. Bir insanın hemmi ne olacak biliyor musun? Şimdi her insanın bir hemmi vardır. Hem merak demektir. Hem ve hüzün yani beraberdirler. Her insan bir şeyi merak eder. Kimi parayı, kimi bir apartman dairesini, kimi bir tarlayı, kimi bir bahçeyi, kimi bir kadını, kimi bir erkeği, kimi şunu, kimi bunu, kimi bir makam ve mevkiyi. Herkesin merak ettiği bir şey var. Bizim merakımız Allah olmalıdır. Allah'ı merak etmeliyiz. Anlatabildim mi? Allahu Teala'yı merak etmeliyiz. Ya şu kainat bir dön bak, etrafına bak, kendine bak, gökyüzüne bak. <laughs> Şu caddeye bak, şu sokağa bak, şu yola bak, şu insanlara bak, hayvanlara bak, nebatata bak. Yani bütün bunları yoktan var eden, beni de yoktan var etmiş. Benim sahibim Allah'tır diyeceksin yani. Allah benim sahibimdir. Beni yoktan var etti. Bana varlık verdi. Ve benim varlığım hayvanın, böceğin, atın, köpeğin varlığından farklıdır. Devenin veya zürafanın varlığından farklıdır. Onların hiçbirisi kendi varlığının farkında değil. Ben varlığımın farkındayım. Allah beni böyle bir şey olarak yarattı yani. Kendi varlığının farkında olan bir yaratık olarak. Öyle bir varlık olarak Cenab-ı Allah bana hayat verdi. Ben Allah'ı merak edeceğim. Allah'ı merak etmek kelimesi sizin garibinize gitmesin. Biz antropomorfik insanımsı bir ilah düşünmüyoruz. Böyle bir şey hiçbir, hiçbir Müslümanın beyninden böyle bir şey geçmez. Eli, ayağı, yüzü, gözü, topuğundan, dudağı, ağzı, kulağı, burnu olan bir Allah değil. Allah hücrelerden meydana gelmemiştir. Allah atomlardan meydana gelmemiştir. Allah cüzlerden meydana gelmemiştir. Allahu Teala bizim tarif edeceğimiz, tanımlayacağımız her şeyin dışında ve ötesindedir. Peki ben Allah'ı nasıl merak edeceğim? Allah'ı merak etmek, Allah için bir şekil, bir renk, Bir mekan, bir zaman hayal etmek değildir. Allah bütün zaman ve mekanlardan münezzehtir. Allah her türlü tasavvurun ötesindedir. Bak dışındadır bile demiyorum. Çünkü Allah'ın bir şeyin dışında olması diye bir şey yok. Allah'ın bir şeyin içinde olması diye bir şey yok. Kim merak etmiştir? İlk Allah'ı merak edenler kimdir? Sahabe-i kiram. Gelmişler. Ne demişler? Bize Allah'ı anlat demişler değil mi? Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam. Estaizu billah, İzâ se'eleke ibâdî anni fe inni karîbun ucibu davetedda. Kullarım diyor Peygamber'e hitap ediyor aleyhissalatü vesselam. Bak çok güzel bir ayettir. Allah'ın bize büyük bir müjdesidir. Eğer kullarım sana beni sorarlarsa, gelmişler demişler bize Allah'ı anlat. Bu ayet demiş bunun üzerine. Kullarım sana beni sorarlarsa de ki ben onlara yakınım. Çok yakınım. Ve benden istesinler. Ben istediklerini veririm. Ben bütün isteklere cevap veririm. Allah bu ayette bize merak ettiğimizin sırrını veriyor. Allah'a yakın olmak. O yakınlığı hissetmek. Allah'a gidebilmek yani. Allah'a nasıl gidilir peki? Allah'a Allah'ın dostlarıyla gidilir. Allah'a Allah'a gitmeyi bilenlerin rehberliğinde gidilir. Allah'ı Allah'ı sevenlerle beraber sevebilirsiniz. Allah'ı Allah'ı sevenleri sevmekle gidebilirsiniz. Ama iş, gönül odur ki insanın hem hemmi, merakı, düşüncesi, hüznü, her şeyi alemlerin Rabbi olan Allah olsun. Allah bizim bütün ufuklarımızı kaplamalıdır. Allah bütün kalbimizin her tarafını doldurmalıdır. Allah bizim tek düşüncemiz olmalıdır. Allah bizim en çok sevenimiz olmalıdır. En çok sevdiğimiz olmalıdır. Allah bizim en çok istediğimiz olmalıdır. Allah bizim en çok arzuladığımız olmalıdır. Allah bizim en çok korktuğumuz olmalıdır. Bir Allah'ın hem olması, hüzün olması, Allah'ın merak olması, Allah'ın bir insanın düşüncesi olması ve bir insan Allah'a yakın olmasının yolu budur. Allahu Teala bizi Allah'ı merak edenlerden eylesin. Allah'ı merak etmek, Allah'ın yakınlığını elde etmek demektir. Allah'ın yakınlığını elde etmenin yolu çok. Bu yolu giden, o yakınlığa erenler. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın demin Seyyid Molla Haydar'dan bahsederken dediğim gibi divanesi olanlar, onlar Allah'ın yakınlarıdır işte. Şeyh Maşuk gibi Hazreti Hatice'nin ayaklarının dibinde uzanıp Kabe'yi kıyamete kadar kendine manzara seçenlerdir. Selamullah Burhan gibi bütün ömrünü bir talebe gibi, bir talebe, hala bir talebenin hayatını yaşıyor. Ben alim oldum, binlerce öğrenci yetiştirdim demiyor. Hala haftanın altı günü, yedi günü medresesinde. Küçücük bir odada geçiyor ömrü ya. Kocaman bir şey, dedir misin? Medrese ama Seydan hayatı bir oda.
Bir iki oda daha doğrusu. Birinde yemek yediği bir oda, bir de ders verdiği bir oda. İnanın o koskoca binada, o medresede Seyda'nın ömrü bir odanın içerisinde geçiyor. Bunlar böyle tercih etmişler. Hayatında keyfi olarak isteği için bir yere gitmemiş. Bir gün dedim şuraya bir yere giderim dedim. Dedi niye gideceğiz oraya? Gaye ne? Baktım yani ben böyle bir istirahat etsin, dinlensin filan. Dedim efendim orada Hayrettin Tokari diye bir zatın türbesi var, onu ziyaret ediyorum. Tamam diyorlar, gidebiliriz dedi. Bak. Bir adım atacaksa bile Allah için bir adım. Nefsi için değil, keyfi için değil. İstirahat etmek için, gezmek için, yan gelip yatmak için mümkün değil. Bir adım attıramazsınız. İşte insanın kendini Allahu Teala'ya adaması böyle olur. Allah bize bunu anlamayı nasip etsin. Cenab-ı Allah bizi bundan muvaffak etsin. Kusura bakmayın. Zamanınızı aldım ama sizin, sizin bereketinizdir inşallah. Allah-u Teala hepinizden razı olsun. Allah-u Teala Gazze'deki ve Suriye'deki kardeşlerimize yardım etsin. Allah-u Teala Afganistan'daki Müslümanlara yardım etsin. Allah-u Teala düşmanlarını muvaffak kılmasın. Cenab-ı Allah onları muzaffer kılsın. Fitneden, fesattan, ayrılıktan, bölünmeden korusun. Allah memleketimizi de bu ateşlerden uzak tutsun. Şehitlerin ruhlarına, ölmüşlerimizin ruhlarına Allah rızası için El Fatiha.